Doğu Afrika'da sürmekte olan ölümcül kuraklığın sıkıntılarını hafifletmek için her yolu deneyen İHH İnsani Yardım Vakfı son olarak ilaç ve gıda maddelerinin bulunduğu bir kargo uçağını bölgeye gönderecek. İstanbul'dan hareket edecek acil yardım uçağı Somali'nin başkenti Mogadişu'ya inecek. Dünyanın en yoksul ülkesi Somali başta olmak üzere Afrika'da milyonlarca insan açlık kriziyle karşı karşıya. On binlerce Somalili kuraklığın getirdiği açlık ve susuzluktan kaçmak için yürüyerek Kenya ve Etiyopya'daki mülteci kamplarına ulaşmaya çalışıyor. Türk Yardım Vakfı ekipleri Afrika'da ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçları ulaştırmak için seferberlik ilan etmiş durumda. Bunlardan biri olan İHH İnsani Yardım Vakfı bölgedeki durumun daha da kötüye gitmesi nedeniyle içinde kırk tonluk acil yardım malzemesinin bulunduğu kargo uçağı hazırlıyor. İçinde bebek maması, pirinç, şeker, yağ gibi temel gıda maddeleri ve bir miktar tıbbi malzemenin bulunduğu kırk tonluk acil yardım uçağı çarşamba günü Somali'ye uğurlanacak.